Etler de 10 numaraymış. Kebapçı Ali Usta halt etmiş yanında.
Gerçekten öyle, baksanıza lokum gibi dağılıyor ağızda.
Nasıl öğretmen olduğunuzu anlatıyordunuz. Yemekler geldi yarıda kaldı.
Doğru. <laughs> Babam işte. O kadar uğraştı ama beni doktor olmaya ikna edemedi. Neyse ben hep öğretmen olmak istemiştim. Belki de hep iyi öğretmenlerim oldu ondandır. Aa, bir de bir edebiyat öğretmenimiz vardı Serpil Hanım. Belki de ona özendim. Kitap okumayı o sevdirmişti bana. Sınıfta hep kitap okurdu. Ay bu kadar mı güzel kitap okunur? <laughs> Gerçi şimdi matematik öğretmeni oldum ama şimdi sınıfta çocuklara matematikle ilgili hikayeler anlatıyorum.
Bak şimdi o Serpil Hoca'ya çok kızdım. Tıp dünyası sizin gibi birinden mahrum kalmış.
<clears throat> Tugay Bey, artık asıl konuya gelelim isterseniz yavaş yavaş. <clears throat> Size çok önemli bir şey danışacağım demiştiniz ya.
Öyle mi? Öyle demiştim değil mi? Vallahi şu etlerin tadından her şeyi unutuyor insan. <clears throat> Aslında söylemekle ilgili ciddi tereddütlerim vardı. Hatta buraya gelirken vazgeçmeyi bile düşündüm. Ama ben hayatımda o hatayı bir kere yaptım. Ve bir daha yapmamak üzere kendime söz verdim.